Face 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 cam'im hemen köşede. Facecam'im köşede. Facecam'im köşede. Facecam'im köşede. Ama biraz bulanık. Gitsin artık o bu bulanıklık lık lık lık. Gitsin o bulanıklık lık. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hipnotize eden bir pembe çizeceğiz. Ama bu pembe değil arkadaşlar. Siliyoruz. Aha, silmedi. Yanlış şey almışım. Silgi yazacaktım. Evet. Bu da ağız basın cezası. Evet. Şimdi şu gördüğünüz Windows işaretini çizeceğiz arkadaşlar. Ortasından değmeden çok zor değdim. Kaybettim. Baştan başlıyoruz. Silelim. Alalım. Çizelim. Var ya, benim bayağı bir hayranım var. 14 14 oldu. Ünlü. Artık ünlü olduk arkadaşlar. Hepsi sizin sayenizde. Artık reklamlar bile giriyor aralara valla. Şaka şaka, girmiyor ama girecek yakında. 10.000 abonemiz olursa hemen 10.000 abone, hedefim 10.000 abone arkadaşlar. 10.000 abone olursanız hem 10.000 abone müziği yapacağım ve 14 abone müziği de yapacağım. Evet, o da bu videodan sonra arkadaşlar. Veya bu videodan önce olur, bilmiyorum. Evet, bu videodan önce olacak arkadaşlar. Bu videoyu atmak istemiyorum çünkü birkaç gün sonra atacağım. Evet, şimdi şuradan aradan çizmeye çalışıyorum. Bir dakika, bir dakika. Siz görmeyin. Biraz gözünüzü kapayın. Lütfen gözünüzü kapayın. Kapadınız mı? Tamam. Kapayın gözünüzü. Evet, şimdi açabilirsiniz. Evet. Bakın şimdi ne kadar düzgün çiziyorum. Bak. Allah. Dur. Ne kadar düzgün çizeceğim. Bakın. Ama değdirdim yine. Ama çok düzgün bir çizgi çizdim, değil mi? Aslında çizmedim. Şuradaki çizgi şeyini aldım. Ha ha. Şaka kandırmaca. Şaka ve kandırmaca. Arkadaşlar, bugün annemin doğum günü ve annemin doğum gününe özel bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Yoruma herkes arkadaşlar ne yazsınlar söyleyeyim mi? Gurur Murat Johnson yazsınlar. Size bir adet ne veriyorum Roblox'ta?
Ne diyor ediyorum arkadaşlar? Robux falan değil. Ama Roblox'ta size ne yapalım düşünüyorum. Roblox'ta ne hediye etsem? Evet, doğru duydunuz. Kıyafet hediye edeceğim arkadaşlar. Ve evet, çok güzel bir kıyafet. Ama Robux'suz. Bayağı beğeneceksiniz. Onun için hemen bana arkadaşlık isteği atın. Sizlerle konuşalım. Benim adım Roblox'ta Gururman Pro'su. Ama Pro'su. Yani büyük harflerle Gururman Pro'su ama birleşik Gururman Pro'su. Evet, şimdi çekilişte yapın lütfen. Roblox'ta çekilişim var. Evet. Roblox'ta ilk çekiliş bende. Ve benim acaba bir Roblox hesabımı silsem mi sizin için? Silmeyeceğim ama bilmiyorum. Silmeyeceğim ya, silmeyeceğim. O kadar da değil ama. Biz de Roblox videosu atacağım arkadaşlar. Bu videoya çok like gelir. Arkadaşlar çok zor bu. Onun için arkadaşlar çekilişimizi hemen videoyu durdurup ve de arkadaşlar öyle değil. Ne yapacağız söyleyeyim mi? Benim attığım videoya Johnson Gurur yazınca, ay Johnson Gurur Murat yazınca arkadaşlar bir de bildirimimizi açın. Bak arkadaşlar şöyle yapacağız. Ama nasıl o çekilişe katılabilirsiniz? Çok basit. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp ve en son attığım videoya herkes ilk yorum yapıp Johnson Gurur ve Roblox şeyini söyleyecek arkadaşlar. Yani Roblox isminin yanına yazacak. Yazınca ben de oradan size arkadaşlık isteği göndereceğim. Sonra siz o arkadaşlık isteğini kabul edince birlikte oyunlar oynayacağız. Yani o zaman kayıt da yapacağım arkadaşlar. Bu çekiliş sadece 3 kişiye özel arkadaşlar. Bu çekiliş 3 kişiye özel. Bence en çabuk tut. Evet. Bu çekilişe de katılmak istiyorsundur. Evet. Ben düşüncelerini okuyabiliyorum. Şaka tabii okuyamıyorum. O yalan. Evet, çekilişimiz böyle arkadaşlar. Çekilişimizi yapınca yaptım abi. Çok yani gurur ismini yapınca bir video daha atacağım. O videoya da yapın diyeceksiniz ki evet abi, evet oldu oldu gurur falan diyeceksiniz. Evet, bu çekilişe katılınca çok güzel arkadaşlık isteği atacaksınız bana ve sizlerle birlikte oyun oynayacağım ve video atacağım. Birlikte kanka olabiliriz.
Ama bu tabii ki de kaç yaş üzeri arkadaşlar? Bu en az 10 10 12, 12, evet, 12 yaş, 12 yaş, 13 yaş olmaz. 12 yaşındakiler ve altındakiler bana istek atabilir. Öbürler atamaz arkadaşlar. Böyle bir şart koydum. Çünkü anda isterse atabilir ama atmaları daha iyi benim güvenliğim için arkadaşlar. Evet, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Evet, ama çekiliş arkadaşlar. Şimdi çekiliş hakkında konuşacağız. Çekilişi arkadaşlar dediğim gibi hemen bir daha tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp yoruma Murat Cansın yazıp yanına da Roblox kullanıcı adınızı yazıp sonra ben o yorumları okuyorum zaten. Söz veriyorum size, kalp de atacağım. Sağ ol. Arkadaşlar isteğini atarım diyeceğim. Diyeceğim arkadaşlar. Zil çaldı. Evet. Ama ilk attığım videoya veya arkadaşlar attığım videolarda olabilir. Bu videoya ilk yorumu atan Roblox çekilişini kazanacak arkadaşlar. Ben de elini çabuk tut. Çünkü bu videoyu atıyorum. Hadi hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.